Potasyum klorür tuzunun sulu çözeltisine su katılarak seyreltildiğinde aşağıdaki grafik elde edilmiştir. Buna göre M anında çözeltinin kütlesi kaç gramdır? Burada arkadaşlar ilk önce ilk durumda çözünen katıyı bulalım. Çünkü katı madde değişmiyor. Sadece su ilave ediliyor. O zaman ilk durumda çözeltimiz %60'lıkmış. %60'lık çözeltinin içerisinde ne kadar çözünen var onu bilmiyoruz ama çözeltinin kütlesini bize 10 gram diye vermiş. Yani şuradaki değeri aldık. Bununla bunu sadeleştirsek, bununla bunu sadeleştirsek demek ki ilk başta 6 gram potasyum klorür var. Peki M anında ne kadar olduğunu söylüyor bize. Kütlece %20 olduğunu söylüyor. Çözünen tuz miktarı 6 gram değişmeyecek. Ancak çözeltimin kütlesi M anındaki ona x diyeyim. Sadeleştirdiğim zaman burası 5 olur. Ne yapar burada? 30 gram çözelti elde ederim. Doğru cevabım C seçeneği olur. Eşit miktarda su kullanılarak hazırlanan aynı sıcaklıktaki doymamış tuz çözeltilerine doygun hale getirmek için tuzlar ilave ediliyor. Buna göre başlangıçtaki çözeltilerin kütlece yüzde derişimleri arasındaki nasıl bir ilişki var? Bunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar sıcaklık aynı. Çözücü miktarımız yani suyumuz aynı olduğu için bu kaplara çözünebilecek tuz miktarı eşittir. Ancak bu doygunluk sınırına ulaşmak için birincisine 20 gram ilave ediyormuşuz. İkincisine 60 gram ilave ediyoruz. Üçüncüsüne 10 gram. Buradan da rahatla şunu anlayabiliriz. En çok ilave edilen zamanında yani ilk durumda en az çözünendir. Dolayısıyla 2 de en az çözülmüştür. En az ilave edilen başlangıçta en fazla tuz çözülmüştür. Dolayısıyla 3, 1, 2 sıralaması ilk durumdaki tuz miktarını doğru olarak bulmamızı sağlar. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Dibinde katısı bulunmayan doygun yemek tuzu çözeltisinden aynı sıcaklıkta su buharlaştırarak çözünen tuzun yarısı kristallendiriliyor. Buna göre yeni oluşan çözelti ile ilgili aşağıdaki bilgilerden yani ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. İlk durumda şöyle şekilde anlatmış olalım. İlk durumda 100 gram suda diyelim ki 40 gram tuz çözünerek doymuş hale gelsin.
Sonra diyor ki bize biz bunu soğuttuk. Isıttık, suyu buharlaştırdık. 50 gram suyum kaldı. O zaman ne olur? 20 gram tuzum çözülmüş kalır. Diğer 20 gram da ne yapar? Çöker. Bu duruma geliyor. Diyor ki kütlece yüzde derişimi değişmez. Evet, kütlece %40 ise yine %40'tır. Doğru. Çözelti kütlesi yarıya iner. İlk durumda 140 gram, son durumda 70 gram iner. Doğru. Çözücü miktarı yarıya iner. Evet, çözücü miktarı yarısı buharlaştırıldığı için doğru. Çözelti yoğunluğu yarıya iner. Hayır. D eşittir M bölü V. Ne yapıyoruz? Kütle azalıyor. Aynı miktarda, aynı oranda da hacim azalıyor. Dolayısıyla yoğunluk değişmez. Çözelti iletkenliği değişmez. Aynen, çünkü çözelti derişiminde, yani çözeltide bulunan sodyum iyonlarıyla klor iyonlarının derişimleri aynıdır. Yani kütlece yüzde derişimleri de aynıdır, molar derişimleri de aynıdır. Dolayısıyla iletkenlikte bir değişme olmayacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Erzurum Anadolu Lisesi öğrencisi Egemen, proje ödevinde Başkale çayına bulunan kurşun iyonu derişimini ppm olarak hesaplamak istiyor. Egemen çaydan aldığı 20 kilogram su örneğinden 30 miligram kurşun iyonu tespit ettiğine göre Başkale çayındaki kurşun iyon derişimi kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar ppm için şunu demiştik. Demiştik ki ppm'i en kolay şu yöntemle buluruz. Dedik ki çözünenin kütlesi, burada gram dediği için gram alalım. Çözeltinin kütlesi, o da gram olmak koşuluyla eğer biz bunu milyonla çarparsak ppm buluruz. O halde burada yapmamız gereken verilen nicelikleri birbirine çevirmek. 20 kilogramı miligrama çevirmek. Çünkü kaç ppm'dir diyor. Ha, burada bu miligram dediği için ikisini miligrama çevirelim o zaman. Miligram diyebiliriz. Bu da miligrama çevireceğiz. Evet. 20 kilogramı grama çevirirsek ne yapar? 20.000 gram yapar. Onu da miligrama çevirirsek ne yapar? 20 milyon miligram yapar. Bu da nedir? 2 çarpı 10 üzeri 7'dir. Yazalım o zaman ppm'imiz yerine. Ne yapar burada? 30 miligram kurşun varmış. Ne kadar da? 2 çarpı 10 üzeri 7 kilogramlık su numunesinde. Çarpı formülümüze gelen 10 üzeri 6 var. Buna bunu sadeleştirirsek burası ne yapar? 30 bölü 20. O da ne yapar? 1,5 yapar. Doğru cevabımız 1,5 ppm'e sahipmiş.
Yukarıdaki tepkimeye göre 11.2 gram katı potasyum hidroksit bazını nötrleştirmek için yoğunluğu 1.25 gram bölü santimetre küp olan kütleci %49'luk sülfürik asit çözeltisinden kaç santimetre küp kullanılmalıdır diyor. Burada ilk önce ne yapalım arkadaşlar? Önce potasyum hidroksidin neyini bulalım? Mol kütlesinden, yani M bölü MA'sından faydalanarak mol sayısını bulalım. 11.2 bölü 56'dan 0,2 mol elimizde ne var? Baz var. O halde şu denkleme göre 0,2 mol bazı nötrleştirmek için bana ne kadar asit lazım? Buradan görüyorum 0,1 mol sülfürik asit lazım. Evet, sülfürik asit 0,1 mol olduğuna göre asit sülfürik asitinde ne yapalım? Kütlesini bulalım. Mol sayısı eşittir yine M bölü MA'dan 0,1 mol sülfürik asit kullandığımıza göre mol kütlesi 98 olduğuna göre buradan gerekli olan sülfürik asiti 9,8 gram olarak buluruz. Sülfürik asitimize yoğunluğu verilmiş. Yani M bölü V'den 1,25 yoğunluğa sahip ve bunun içerisinde 9,8 gram sülfürik asit varsa hacmi ne kadar yapar? Buradan hacmini bulursak o da 7,84 santimetre küp yapıyor hacmi. O halde %49'luk olduğuna göre demek ki elimizde bir asit numunesi var. Buna X diyelim. Bunun %49'unu aldığımız zaman 7,84'lük sülfürik asite ulaşıyoruz. O halde X eşittir buradan 784 bölü 49'dan cevabımız ne çıkar buradan? 16 çıkar. Doğru cevabımız 16. D seçeneği. X ve Y çözeltilerinin başka bir kapta yavaş yavaş karıştırılması olayında çözeltilerin kütlece yüzde derişimlerinin zamana bağlı değişim grafiği yukarıdaki gibidir. X çözeltisi 200 gram olduğuna göre Y çözeltisi kaç gramdır? Farklı derişimdeki çözeltilerin yüzde derişimlerinin karıştırılmasında şöyle bir yol takip edebiliyoruz. Ne diyoruz? Son durumdaki yüzde çarpı son durumdaki kütle eşittir. Birinci çözeltinin yüzdesi çarpı kütlesi, ikinci çözeltinin yüzdesi çarpı kütlesi. Son durumdaki yüzdemizi görüyoruz. Yüzde 40 olmuş. Yani 40 bölü 100. Son durumdaki kütleyi bilmiyoruz. Ne kadar? X'inkini bize vermiş 200 gram. Y'ninkini vermemiş. Ona da ne diyelim? Y diyelim.
Peki birinci çözeltimiz X olsun. %50'lik imiş. 50 bölü 100 çarpı 200'müş. İkinci çözeltimiz Y %20'lik imiş. Onun da kütlesini Y olarak alalım. Şu yüzler birbirini götürsün. Ne olur burası? 8000 artı 40Y eşittir 10.000 artı 20Y elde ederiz. Burayı bu tarafa attığımız zaman 20Y eşittir 2000. Y eşittir buradan ne çıkar arkadaşlar? 200 ne yapar? 100 gram da Y'nin olduğunu buluruz. Doğru cevabımız 100 gram Y'dir. D seçeneği doğrudur. Kütlece %20'lik M gram potasyum nitrat tuzu çözeltisine aynı sıcaklıkta M gram su ekleniyor. Buna göre oluşan çözeltide hangi değerler başlangıçtaki çözeltinin yarısına kadar inmiştir? Şimdi arkadaşlar yani şöyle yazalım. İlk durumda M gram çözeltimiz var. %20'si potasyum nitratsa yani M bölü 5 gramı potasyum nitrat, geri kalanı da yani M'den M bölü 5'i çıkartırsak bu da ne yapar? 4M bölü 5 gramı da sudur. İlk durum böyle. Şimdi de diyor bize saf su ekliyoruz. O zaman çözeltinin yoğunluğuna bakalım. D eşittir M bölü V. Dikkat edin. Bu değişmiyor. Değişmiyor. Yani ne kadar? Şurada görelim. M bölü yani çözeltinin kütlesi ne yapıyor o zaman? Sabit. Yani M bölü 5 ne yapar? Burada sabit. Ama çözeltinin hacmi M gram M gram ama M gram ilk başta tuzlu suydu. M gram saf su eklenince ne yapacak? 2 M gramdan daha büyük olacak. O halde M bölü 5'i ilk durumda M'e bölerken yani M gibi bir değer bölerken ikinci durumda M bölü 5'ten daha büyük bir değer bölüyoruz. Dolayısıyla yoğunluk yani yarıdan daha fazla azalır. Çünkü ilk durumda su ile tuzun hacmi vardı. Sonra sadece o kadar su ilave edildi. Yani ne yaptı? Daha fazla arttı. Yani su hacim arttı. Kütle sabit. Öyle bile düşünebiliriz yani. Kütle çözünen miktar sabit. Çözeltinin hacmi arttı. Hatta böyle desek daha güzel olur. Kafanız karışmaması için. Yani şöyle dersek daha net olur. Çözünen çözeltimizin tuz kütlesi sabit ama çözeltinin kütlesi olduğu için çözeltinin kütlesi minik artarken hacim daha fazla artıyor. Çünkü saf su ilave ediyoruz. O zaman yoğunluk azalır.
Kütlece yüzde derişim. Yüzde derişim neydi? C bölü 100. Yani M çözünen bölü M çözelti. M çözünen sabit. M çözelti ne yapıyor? İki katına çıkıyor. O zaman derişim yarıya iner. Bu kesin doğru. Çözünen madde kütlesi yani şu kadarı M bölü 5'i sabit. Bu değişmiyor. Doğru cevabımız burada B seçeneği olur.